Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle bugün kalmış ıspanağımız, 9 adet de lazanyamız vardı. Onlardan güzel ıspanaklı beşamel soslu bir makarna yapacağız. O yüzden hem malzemelerimiz çok az hem evde kalan ürünlerimizi değerlendirmek için gayet uygun olduğunu düşünüyorum. O zaman sizi mutfağımıza alalım. Orta boy ocağımıza tenceremizi alıyoruz. Altı çok açık olmasın. Bir çay bardağı kadar sıvı yağını ekleyeceğiz. Sonra ben böyle orta boy soğanı, soğan seviyorsanız ilk soğan bile kullanabilirsiniz yani. Buna kadar kavurma işlemi yapacağız. Sonrasında ben ayçiçek yağını kullandım ama bir bardakta, yani bir çay bardağı kadar da beşamel sos için yine kullanacağız. Yani toplamda 2 çay bardağı kadar yağ gidiyor bu yemek için. Bu pembeleşme bizim için ideal. Yani çok fazla pişirmenin gerçekten hiçbir anlamı yok. Ispanağımızı koyuyoruz. Zaten bir süre sonra onlar küçüleceği için. Ispanaklarımız zaten gördüğünüz gibi bayağı sönmüş durumda. Hani bu kıvama geliyor. Hatta iyice suyunu çekecek ama tam suyunu çekmeden evvel ben böyle birer tatlı kaşığı tuz, karabiber ve pul biber ekledim. İyice aroması birbirine katsın diye. Daha sonrasında biraz daha suyunu çekmesini bekleyeceğiz. Ağzını kapatıyoruz. Şimdi biz burada beşamel sosumuzu bir yandan hazırlayalım. Bir çay bardağı sıvı yağını koydum. Burada 4 yemek kaşığı unum var. Onu direkt böyle içine atıyorum ve karıştırmaya başlıyorum. Topaklanmaması için güzelce karıştırıyorum. Unun kokusu çıkana kadar karıştıracağız. Lazanyanın en önemli özelliği biraz kıvamının sulu olması. Yani beşamel sosunun biraz fazla olması her zaman için iyidir. Hani 1 litre fazla mı oldu gibi düşünmeyin. Çünkü lazanyaları biz daha önceden haşlamadığımız veya bir işlemden geçirmediğimiz için o beşamel sos onun yumuşamasını, hamur hamur kalmamasını önlemiş oluyor. Bu aşamada artık unumuzun kokusu çıkmış oluyor. Biz buraya soğuk süt özellikle bir yandan ekliyoruz, bir yandan karıştırıyoruz. Burada tam benim 1 litre yarım yağlı sütüm var. Beşamel sosta işte istediğimiz kıvam hemen hemen buna yakın. Ne çok koyu olacak ne çok cıvık olacak. Böyle tam muhallebi gibi düşünün. Şu anda tam muhallebi kıvamında. Bakın böyle. Çok güzel. Bu kısma geldiğinizde ben 1 yemek kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı da karabiber atıyorum içine. Gerçekten çok güzel lezzet veriyor. Yani 1-2 dakika daha böyle fokurdayınca artık altını kapatabiliriz. Ispanağımız da bir yandan olmak üzere. Böyle kapağını açıp göstereyim size. Biraz daha sulandığı için suyunu çekilmesini bekliyorum.
Bakın fokurdamaya başladı. Bu şekildeyken artık altını söndürebiliriz. Borcamımızın ilk altına beşamel sos koyuyoruz ki lazanyalarımız güzel ıslansın, altına böyle yapışıp kalmasın diye. Üzerine 9 tane olduğu için lazanya 3 kat yapmayı düşünüyorum. Bu şekilde 3 tane lazanyayı koydum. Yine beşamel sosumuzu koyuyoruz bolca. Böyle dışarılara taşabilir. Zaten o şey yaptıkça, fırında kendini çektikçe sosunu güzel olacak. Yani kendini çekecek, o çok sulu kalmayacak. Harcınızı da göz kararı böyle 3'e bölürseniz yalnız <laughs> bölerseniz, hatta pardon 3'e değil 2'ye bölmeniz gerekiyor harcınızı. Çünkü en üst kata ıspanak gelmeyecek. Sadece beşamel sos gelecek. O yüzden ben böyle göz kararı. Biraz bol ıspanaklı oldu. Ispanak çok severim. O yüzden ben böyle ıspanağını biraz açıkçası bol yaptım. Neredeyse bir yarım kilo var. Suyu da böyle hani tam pişmiş kıvamı artık, hani bu ıspanak için daha fazla pişirmenin hiçbir mantığı olmadığı için biraz sulu kaldı. Ben böyle suyunu biraz süzerek koyuyorum o yüzden. Siz de yani çok fazla öldürmeden hatta altını kapatıp yani ıspanakların suyunu böyle süze süze koyarsanız daha güzel olur. Zaten dediğim gibi böyle evde kalmış yiyecekleriniz hem çöpe gitmesin hem de böyle hızlı kolay bir tarif olsun diye. Bunun yanına bir salatayla gayet güzel bir akşam yemeği yapabilirsiniz. Kalan ıspanağımı da ekliyorum. Kalan 3 tane lazanyamı da üzerine ekliyorum ve kalan beşamel sosumuzu da güzelce ekliyorum. Böyle bir kasede rendelenmiş kaşarımız var. Üzerine bu şekilde güzelce koyuyoruz. Eğer vaktiniz varsa lazanyayı bir akşam önceden beklettiğinizde veya en azından bir saat dolapta dinlendirdiğinizde daha lezzetli olduğunu göreceksiniz. Şu an bizim çok vaktimiz olmadığı için alt üst fırında 180 derece en az yarım saat pişiriyoruz. Ve tabağımızın son hali bu şekilde. Tam anlamıyla güzel, lezzetli bir tabak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.